Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size haşhaşlı çörek tarifi vereceğiz. İnşallah malzemeleri sayalım arkadaşlar. Bir paket yaş mayamız var. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, 3 yemek kaşığı kadar şekerimiz, 1,5 su bardağı kadar suyumuz, 1 su bardağı kadar sıvı yağımız, 1 su bardağı kadar da sütümüz var ve aldığı kadar un kullanacağız. Ve malzemeleri hepsini teker teker ekleyelim arkadaşlar. Tabii ki siz kuru maya da kullanabilirsiniz. Bugün biz yaş maya kullanmak istedik. Hepsini ekleyerek yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. İç harcımız içinde haşhaş ezmemiz var. 1 çay bardağı kadar sıvı yağımız var ve 4 kaşık kadar da şekerimiz var. Toz şekerimiz var. Onun iç harcında kullanacağız ve azar azar kullanarak unumuzu kullanarak yoğuralım arkadaşlar. Bu şekilde yoğuralım ki bir anda unu dökmeyelim ki yine çok güzel bir hamur elde etmiş olalım. Ne çok yumuşak ne çok sert bir hamur olacak. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmemiz lazım. Evet. Ve bitirecek olduğumuz hamuru en az yarım saat dinlendirmeye alalım. Mayalana kadar dinlensin arkadaşlar. İç harcını hazırlayalım. Haşhaş ezmemiz var. Üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekledik. 4 kaşık şekerimizi ekledik ve karıştıralım arkadaşlar. Bu şekilde. Ve mayalanmış olan hamurumuzun hepsini bir sofranın üzerine koyduk ve el yardımıyla açalım arkadaşlar. Siz tabi tezgahın üzerine de bunu koyabilirsiniz. Ben sofranın üzerine koydum. Daha rahat yapabilmem için. Şu an içindeki iç harcı da ekleyeyim. Üzerini güzel bir şekilde gezdireyim. Evet, böyle her tarafına yayalım. Bu şekilde. Sıkılmayın diye arkadaşlar hızlandırmaya aldım. O bir türlü çok uzun sürecekti. O yüzden bu şekilde izlemenizi tercih ettim. Evet, her tarafına yayalım. Ve bir bıçak yardımıyla 4 eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz her parçaları üst üste koyalım. Bu şekilde.
Ve tekrar elimizle açmaya çalışalım. Görüyorsunuz çok güzel mayalanmış hamurumuz maşallah. Hemen açılacak bir durumda hamurumuz. Çok kolay açılıyor. Ve ince şeritler halinde uzunlamasına keselim. Gösterdiğim şekilde arkadaşlar. Bir borcamımızı da kenarda yağladık. Bu şekilde iki kat yapıp döndürüp borcamın uzunluğuna göre yapıyoruz. Hepsini aynı şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi uzunlaması zaten çekiştirdikçe uzuyor. Borcamın uzunluğuna göre ayarlıyoruz. Tabi siz yuvarlak borcama da yapabilirsiniz döndüre döndüre arkadaşlar. Hiç fark etmez. Fırın tepsisinde yapabilirsiniz tabii ki. Ve bunu üzerine de yumurta sarısı sürelim fırça yardımıyla arkadaşlar. Ve 200 derecelik fırına atacağız altı üstlü. Tabii siz herkes kendi fırının ayarını bilir. Ona göre atabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Evet, pişti haşhaşımız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.